Acaba merak ettiniz mi? Neden Cenab-ı Hak bunlara lanet etmiştir? Hiç kimseye lanet etmemiş de neden Yahudilere Rabbim lanet etmiştir? Düşünmeniz lazım. Zihninizi acaba bu konuda 5 dakika yordunuz mu? Neyse ben sizi yormayayım, hemen ifade edeyim. Bunun bir tek sebebi var. Çok, çok, çok daha ama en ciddi, en mühim sebebi şu. Allahu Teala yeryüzüne gönderdiği peygamberlerin hemen çoğunluğunu veya tamamını bunlara gönder, Yahudilere gönder. 100 tane peygamber göndermişse Cenab-ı Hak Yahudilere, İsrailoğullarına mutlaka 99'unu öldürmüşler. Peygamber öldürmek. Yeryüzünde Yahudilerden başka peygamber öldüren kimse yok. İşte lanetin de sebebi bu. Aklınıza kalsın.